Dostlar herkese selam. Ben Can. Yeni bir günü daha açtık. Şu an için on dokuz dakika geç kaldık. Her zamanki gibi. <laughs> Neyse on buçukta başlarız. Yani on buçuk, on buçuk olmadan check-in oluruz. Dün de üç K'yı gördük. Cuma da gördük. Bugün de görelim. Haftayı bitirelim. Bugün pazar. Orada bir trafik polisi abimizi görüyorum. Karşıya geçiyormuş.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Çanta ruhsat eşli değil. P bir aldım. O yüzden hiç çevirmeye falan girmek istemiyorum. Şimdi P bir var, S R C var, psikoteknik var. Çanta ruhsat eşli değil. Bakalım. Çünkü bu motorun projesi yok T S E'de. otuz yani yirmi dört bin lirayı falan buluyor bunun çantayı işletmek. Ben de hiç o parayı vermek istemiyorum. Biraz bekledikçe T S'ye, T S'de olmayan modellerde olmaya başladı. Bir şeyler oldu. Bu nedenle hiç şey yapmak istemiyorum. yirmi dört K vermek istemiyorum. Bakalım böyle gittiği yere kadar gideceğiz. Dediğim gibi bir yandan da iş bakıyorum. Düzgün, temiz, güzel bir şey bulursam kuryeliğe veda edeceğim. Yani ne yapacağımı da kestiremedim açıkçası. Bir oto yıkama falan da açmayı düşünüyorum. Bu sefer de şey işte dükkan kiraları şunu bunu gözümü çok korkutuyor. Neyse ya, böyle devam edeceğiz. Piyasa iyi değil çünkü. Alarm çalıyor. Bir tane videoyu yaptım. Kurgusunu yaptım, hani kestim videoyu. Editleri falan ekleyeceğim şekilde videoları da indirdim. Dedim çok geç oldu, gözüm kapanıyordu artık. Dedim yatayım uyuyayım. Ertesi gün bilgisayara oturdum. Dedim şu eski videoları sileyim. Yaptıklarımı, yüklediklerimi falan. Çünkü çok yer kaplıyor. Ondan sonra o videoyu da silmişim dışa aktarmadan. Yani boşa gitti hepsi.
Yazık kafana.
Saat kaç? yirmi dört geçiyor. Kışın ne yapacağız dayı? Arada kışta atacağız paket. Kış da burada geçecek gibi görünüyor. Evet, check-in olduk. yirmi beş dakika geç kaldık. Neyse on buçukta başladık deriz. Bugün pazar. Genelde pazar sabahları çok fazla iş olmuyor. Fırınlar, pastaneler, simitçiler. Gerçi onu da pastane kategorisine dahil edebilirdik. Şimdi en çok kuryeliğe nasıl başlarım tarzında sorular geliyor. Yine bu konuya değineceğim. Daha önce de değindik ama öncelikle yeni yasayla birlikte şartlar zorlaştı arkadaşlar. Yani zorlaştı derken maddi açıdan zorlaştı. Aslında bir zorluğu yok. Sözde bizi düşünüyorlar ama parayı veren düdüğü çalıyor. Neyse. Şimdi öncelikle gittiniz bir tane motosiklet aldınız. Motosikletin çantası bu nereden? Motosikletin çantası ruhsata işli olacak. Olmazsa işte benim gibi çevirmelerden kaça kaça bir hal olursunuz. <laughs> Bir tost diyor ya. Bir tost, bir tost yeter bana. Sonra trendyol falan Bunlara başvuracaksınız. Onlar hemen çağırmıyorlar zaten. Ya bence esnaf kuryelik yapılmaz. Dediğim gibi arkadaşlarım hep piyasaya geçti, gayet mutlular. Neden? Vergi yükü yok. P bir belgesi alma zorunluluğu yok. Bir mesleki yeterlilik falan bir şeyler diyorlar da ne olacak bilmiyoruz. Hani net bir şey yok abi. Ceza yedikçe <laughs> polisin dediğini uyguluyoruz yani. Çok saçma değil mi? Adamın biri ceza yemeden yapamıyordu. Hatırladınız mı? Video çekmiş. Ceza yemen lazım diyor ya. Böyle bir mantık var mı ya? Mantıksızlıklar ülkesiyiz. Aha, dilim dolanmadan söyledim ha. Şuraya herhalde. İlginç yerlerden paket alıyor. Gökdemir City. Heh. Şeye gelelim. Motosikleti aldınız. Neyse, çanta ruhsat eşli diyelim. İşte değilse işlettiniz. Yeni modellerde proje var diyor da vesaire. Ondan sonra kaskınızı aldınız, ekipmanlarınızı aldınız. Bence öncelikle piyasada çalışmak. Bu işe alışmak açısından da iyi olur. Hem de saatlik ücret veriyorlar. Artı kilometre veriyorlar genelde. Böyle olunca vergi de olmuyor. Muhasebe falan, şirket açmanıza da gerek yok. Piyasada başlarsınız. Bir tartarsınız, yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Ondan sonra piyasa dediğim nedir? Döner. Böyle dönercidir, mahallede pidecidir. Bakmayın, güzel para veren yerler de var. Ortalama dokuz on saat çalışıyorsunuz. Saatlik atıyorum yüz seksen yüz yetmiş böyle para veriyorlar. on saat çalışıyorsunuz ya, bin yedi yüz liranız net cepte. İş olsun olmasın. Taksimetre işliyor. Saatlik size yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz yetmiş yazıyor. iki yüz veren yerler de var. Biz ortalama hesaplayalım. yüz yetmiş, tamam mı? Ortalama da günlük yüz elli kilometre yol yapsanız, kilometreye de altı lira veriyorlar. Tamam mı? Dur, ona matematiğim yetmiyor.
Senin kafanı.
yüz elli çarpı altı dokuz yüz, tamam mı? Artı bin yedi yüz de taksimetre işledi saatlik. iki bin altı yüz liranız net cepte. Yemeğinizi çalıştığınız yer veriyor. Tamam mı? Zaten yemek satan bir yerde çalışıyorsunuz. Neyse, sigortanızı yapıyor. Sizin tek gideriniz motosiklet, ekipmanınız eskir o, e, benzin. Yani iki bin altı yüzden de ortalama o gün yüz elli lira yaksanız, tamam mı? yüz elli, hadi iki yüz yaktın. Ne oldu? iki bin dört yüz lira tiko cepte. Muhasebe giderin yok, vergi giderin yok, tamam mı? Gelir vergisi, gelir geçici vergisi, bilmem vırrık vergisi, cırrık vergisi. üç ayda bir bir şey geliyor. Yani anladın mı? Bunlar yok. Motorun yorulmuyor. Riske girmiyorsun. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şuralardan atlıyoruz. Yaya geçitlerinden, refüjlardan. Yani acele ediyoruz. Paket atalım, bonus yakalayalım, bilmem ne. Senin abi saatlik ücretin işliyor. Tamam mı? Biraz asılırsın, daha fazla paket atarsın, kilometreden biraz daha vurayım diye. Mesela yüz elli değil de iki yüz kilometre yapar. Hani ne bileyim, hani son kilometre işlediği için şimdi buradan sola döneceksen ben normalde buradan atlarım. Ya birçok kurye bunu yapar. Ama ne yapar? Köprünün altından dönersin. Kurallara uyarsın. Canını riske atmamış olursun. Bu çok iyi bence. Yani piyasa çok çok mantıklı. Ben hani ha bıraktım ha bırakacağım diye burada duruyorum. Mesela arkadaşlarım geçti piyasaya. Gayet mutlular. Ben şu an vergi, fiş topluyorum, bilmem ne yapıyorum. Bunlar gerçekten yoruyor insanı. İster istemez ömür, Ön, ön muhasebeyi kendiniz. Şimdi yok illa ben Trendyol'da çalışacağım, işte Yemek Sepeti'nde çalışacağım dersen de abi bunu yaparken, bu saydıklarım piyasada çalışırken başvurursun hepsine. Hangisi ararsa tamam şirketimi kurup geliyorum dersin. Hemen bir şirket açarsın, muhasebeci bulursun. Muhasebeciye dersin ki işte ben kuryelik yapacağım. O onun N A C kodu var. Onunla başvurur, yapar. Size vergi levhanızı gönderir. Sonra işte Trendyol'la görüşmeye gidersin. Motorun ruhsatı bilmem ne istiyorlar işte. Gerekli belgeleri sana zaten mesaj atıyorlar. Ee, sabıka olmayacak diyor. Sabıkaya bakıyorlar bilmem ne. Ondan sonra hayırlı uğurlu olsun diyor. Uygulamayı yükle diyor. Gösteriyor. Link atıyor bilmem ne yapıyor. Her şey işliyor yani. Trendyol'un sistemi çok iyi. Yemeksepeti de aynı şekilde. Kaç milyonluk sistemler yani bunlar. Her şey tıkır tıkır işliyor. Ha burada gerçekten vergi yükü canınızı çok sıkacak. Benim canımı çok sıkıyor. Bir de sürekli bir şey çıkıyor. P bir'dir. Yok şöyle olacak. Yok böyle olacak. Ondan sonra heves kaçıyor. Ha benim tavsiyem piyasa. Trendyol, Yemeksepeti ıvır zıvır böyle popiyken, popülerken yani şu an piyasa popüler olmaya başladı. Çünkü vergi ve şu P bir muhabbetine direkt şey yaptılar artık. Herkes piyasada çalışmaya başladı. Haklı olarak tabii. İyi, Strada hemen arkada. Kaşar.
Ödemeyi nereye yapıyorum?
Abinin ses şeye benziyor. <laughs> Tek isim sahibiyim Altan. <laughs> Abinin ses ona benziyordu. <laughs>
Ön adınız var mıydı?
Yok, tek isim sahibiyim Altan.
Oğlum gidiyorum lan. Burada şöyle bir şey yapalım. Macera arayalım. Şimdi buyurun. Taze yo rica ederim. Taze yo çekti. <laughs> Trip attı ablaya. Hem yol verdik bir de trip yedik değil mi? Sen ne bir salak. Neyse. Şimdi bu Taze Yo hızlı market, tamam mı? Böyle marketten gibi sadece online dıgıdık sipariş. Hızlı sipariş, tamam mı? Ulan hızlı market ya sözde. Lan gidiyoruz. Bazen böyle ekmek falan var, tamam mı? Hazır hamur var bunların. Onu pişirip veriyorlar. Poğaçayı böreğe mesela hazır börek fırında pişirip öyle veriyorlar. Elektrikli fırın. Lan bir bekletiyorlar. Nerede hızlı market ya? Bir bekletiyorlar. İnşallah o yoktur. Bak şom ağzımızı da açtık yine. Abi diyor on on beş dakikayı bulur diyor. E hani hızlı market? Neyse aldırırız ya. Sorayım, inşallah öyle bir şey yoktur. Aha.
Şöyle durayım bari, ne yapayım? Şuradan döneriz. Kolay gelsin abi. Merhaba. Çok şükür abi, sen ne yaptın? Evet dostlar, tam on iki dakika bekledik. on iki dakika sonunda paketimizi aldık. O dediğim lanetli börekten vardı. Bizim abi vardı, onunla da muhabbete daldık. Onda da o börekten varmış.
Peki böreğin kenarı mı güzel, ortası mı güzel?
Sen börek mi diyorsun?
Siz ne diyorsunuz?
Börek koyayım ne börek ne ya?
Ben ne dedim?
Börek.
Söyle bakayım. Sen böreğin ortasını mı söylüyorsun? Nasıl ya, farklı mı söylüyorum gerçekten?
Oğlum börek. Bak.
Börek.
Oğlum uzatmayacaksın. Öyle uzatmayacaksın. Börek.
Börek.
Heh.
Ama böyle rahatsız hissediyorum.
Ama börek.
Zorla öyle söylüyormuşum gibi oluyor.
<laughs> Ben bir daha söylesene börek.
Deep Turkish Web'de var ya, biz her gün börek yiyoruz börek.
Börek.
Her gün buradan börek yiyorum börek.
Bekleyelim dedik bari. Şimdi Nevadyum'a gidiyoruz. Muhabbet ettik, zaman çabuk geçti. Camaro. Biz düz gideceğiz daha, niye sola sinyal verdik? Kolay gelsin abi. Evet dostlar, saat on iki yirmi üç. Şöyle ufak çıtır bir mola verdik. Soğuk bir şeyler içtim. sekizinci paketi alacağız. on buçuk, on bir buçuk, on iki buçuk. iki saatte sekiz paket diyelim. Ne oluyor? Artık dört paket. Biraz daha olabilirdi ama olmuyor. Yavaş davranıyoruz. Çöplerimizi çöpe atalım ve devam edelim. Kolay gelsin kardeşim. Hoş buldum. sıfır bir Fatsa hazır görünüyor. Simit, ekmek, çörek.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Lan manyak!
Sağ ol. Görüşürüz kardeşim. Paket aldık. Yani birini aldım, şimdi ikincisini almaya gidiyorum. İş var gibi bugün. Hızlı hızlı atalım bakalım. Bu niye böyle park etmiş? Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Şimdi ikinci paketi de aldık. Bu da yakın. Şöyle motorun göstergesini de ayarladım saati. Aküyü sök tak şey olmuştu. Ayarsızdı. Kaç olduk şimdi? Ha, paket geldi. on iki olmuşuz. on iki. on üçü alacağız. Güzel. Meydanda bayağı büyük bir trafik polisi grubu varmış. Motosikletli ve arabalı. Büyük bir kıyım yapacaklar bugün besbelli. Meydana olabildiğince gitmeyeceğim. Çanta işli olmadığı için. P birimiz var falan ama çantamız işli değil. O yüzden o riske girmeye değmez. Buralarda böyle daha sakin. Şurada genelde çevirme olunca bu göbeğin dört köşesine yapıyorlar. Buralarda şu otoparktan gittiğimiz için görüyoruz. Kaçacak yerimiz oluyor. Böyle devam edeceğiz artık, ne yapalım. Çantanın projesi gelene kadar ceza yemeden çalışmaya çalışacağız.
Pideci. Şu Yunus Market var ya. Yunus Market'in hemen yandan bir yol giriyor. Böyle sitenin yeri. Yunus'un oraya arabayı koy. Oradan yürü, hemen sağda Coşkun Pide var. En yakın o. Eyvallah. Evet dostlar, yirmi bir paket teslim ettik. Sosyete pazarına girdim. Lanet olası çıkamadım. Şimdi meydana doğru iniyorum. Yoruldum ya. Yeni siparişin var diyor. Nere? Vosvos köfte. Ben şuradan döneceğim. İyi ki geçmedik ha. Yoksa ta... Aa gerçi şu yanda bir sokak daha var. Oradan girerdik. Sıcaktan beynim durdu ya. Acıktım, bir yemek yiyeceğim. Bir denk gelemedik. Canım da hiçbir şey istemiyor sıcakta ya. Döner severim normalde, özellikle tavuk döneri. Ama sıcaktan vallahi bunu aldım, canım hiçbir şey istemiyor. Şuradan paketi alalım. Hadi bakalım. Şura çok tehlikeli. Evet. <clears throat> Evet dostlar, abimiz kapıyı açtı. Rahatlıkla çıktık. Yaya kapısıyla uğraşmadık. Şimdi hızla gidiyoruz ikinci pakete. Vera Park iki diyor. Hala ne yiyeceğime karar veremedim. Bu gidişte aç kalacağız. Hiçbir şey yemeyeceğim. Genelde öyle oluyor. Canım sıcak diye bir şey istemiyor. Şimdi gidelim. Vera Park iki nereye denk geliyor? Sol sol yapacağız, doğru. Benim çantadan niye o kadar demir sesi? Senin çukur gibi. Bildiğin hendek kurmuşlar ya. Dostlar saatleri on dokuz sıfır yedi yaptık. Şu an otuz altı yüz otuz yediyi götürüyorum. kırk iki yapıp adaya veda edelim. Aslında otuz sekizde de kapatasım var da kırk iki yapalım. otuz sekizde kapatsak mı? Şu paket on paket daha atalım mı ya? kırk sekiz olsun bir bakalım. Sistem bir şaşırsın. Oo desin, ne yapıyorsun desin. Öyle yapalım, olmadı. Evet arkadaşlar, saatler on yedi kırk yedi yaptık. Paket sayımız otuz bir. Hemen üç bin lira koymamız lazım bugün. Şimdi otuz sekizinci paketi almaya gidiyorum. Hava çok serinledi. Çok hoşuma gidiyor şu an. Bakalım. Evet dostlar, ikili paketimizi aldık. Bunlarla kaç olacağız biliyor musunuz? otuz dokuz olacağız. Burada bir kaos var. Bunu da çözemedik. Evet dostlar, saat yirmi bir on dokuz oldu. kırk sekizinci paketi müşteriye doğru götürüyorum. Şöyle kırk yedi kırk sekiz olacağız. Tekli attı. Saat ondan sonra slot yok. on buçuk mu? Saat on, on buçuk muydu bakayım bir. Aynen. on buçuktan sonra slot yok. yirmi bir yirmi saat. Yani iki saat var. yirmi üç desek iki saatte kırk sekizden elli dörde altı paket var. Atamayız bir saat içinde. O yüzden bunu son paket olarak müşteriye vereceğim. Sonra tası tarağı toplayacağız. Dükkanı kapatıp gideceğiz.
Ne oluyor lan?
Bu bir senfoni.
Ne güzel patlıyor. Şiir gibi patlatmıyor mu? Evet dostlar, son paketi de teslim ettim. Hemen giriş kattı. Merdiven çıkmadık. Saatimiz dokuz buçuk. Paket sayımız kırk sekiz. Bu hafta üç gün çalıştık. Yani şu kırk sekiz atmam çok olumlu oldu, iyi oldu. Şöyle sayımıza bakalım. on saat kırk dokuz dakika faaliyet göstermişim. Ee, dört bin üç yüz otuz sekiz lira ciro yapmışız. Allah bereket versin diyelim. Dükkanı kapattık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ben de motive olmuş olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.